Ne zamandan beri İmam Hatip okulları vardı ümmeti Muhammed'in? Koca Osmanlı devletinde, hilafet devletinde bir Allah kulu araştırsın, bin medrese var mıymış? Üzerinde kaç devlet kuruldu enkazının? Milyarla insanı kim nerede eğitti? Balkanlara İslam'ı ulema mı götürdü? Şimdi Balkanlarda üzerinde e, küfrün hesaplar yaptığı Müslüman nesli alimler mi yetiştirdi zannediyorsunuz? Bir derviş, hafız değil, bir şey değil, bir zaviyeden, bir tekkeden şeyhi demiş, gidin yavrum insanları Allah'a çağırın. Birkaç dilim kuru ekmek sırtında, heybesinde çıkmış yürüyerek yollara, selamün aleyküm emmi, kimsin? Aleyküm selam aga, nesin ne değilsin derken insanlar İslam olmuşlar. Kaç bin alimi vardı ümmeti Muhammed'in? Şu bizden önceki bilhassa inkıraz döneminde, hilafet devletinin yıkılış döneminde alim mi kalmıştı piyasada? Kimi asıldı, kimi sürüldü ama buna rağmen abdest bilen abdesti öğretti. Sübhaneke diye bir dua bilen onu öğretti. Elhamdülillah dinimiz bugünlere geldi. Bu din pratik dinidir. Öyle ihtisas yapacaksın da, profesör olacaksın da, allame olacaksın. Oho, seni mi bekleyecek nesiller? Doğan büyüyor kardeşim. Televizyonları yokken bu milletin, ümmetimizin, milleti Muhammed'in televizyonu yokken, gazetesi yokken, Facebook sayfaları yokken, yani iletişim imkanı yokken dinsiz kalmadılar elhamdülillah. Nasıl kalmadılar? Dede kendi ya namaz doğru kılıyor ya da kılamıyor, çocuklarına namaz sevgisi öğretti. Nene kızlara tesettürü öğretti. Nesilden nesile aşı gibi sürdürüldü bu. Genetik bilgi olarak nesilden nesile aktı adeta. Neneler bu işi hallettiler. Aynı neneye bir mushaf, bir de Tevrat kitabı götürsen hangisi Allah'ın kitabı desen ayırt edemez zavallı. Ne bileyim oğlum, ikisi de kalın bunların der. Kalınlığına göre ölçecek. Daha kalın hangisi ise Kur'an budur herhalde. Daha büyük çünkü içinde Tevrat'ta olması lazım. Ne bilsin zavallı Kur'an ne? Alfabe tanımıyor. Ama beş kız, dört oğlan doğurmuş, hepsi Allah'tan korkan insan olarak yaşamışlar. Bu pratikliktir. Sen ilahiyatta uzmansın, hala sabah namazına çocukları kaldıramamışsın. E hangisi bunların Allah'ın razı olacağı iş?
Biz hamaliye bilgisi istemiyoruz. Bilginin hamallığını ibadet olarak görmüyoruz. Bilakis Allah Teala Tevrat'ı taşıyan eşekler diyor. Yahudilerin amel etmedikleri sistemden dolayı. Çok Tevrat biliyorlar. Hahamlar ezber biliyor. Sallana sallana Tevrat okuyorlar. Allah'ın dinini yaşayan yok. Hamallar diyor Allah Teala. Eşek, eşek kitap taşıyor der gibi Kur'an'da Cuma suresinde onları Allah böyle bir adi seviyeye düşürüyor. Biz pratik İslam istiyoruz. Eğer ben torunuma oturup da yavrum biz ümmeti Muhammediz ha, bizim saçımızın bir kılı görünse yandık kabul edilir. O da bu sözü itibar edip saçını göstermeyen, bedenini teşhir etmeyen bir hanım kız olduysa e sen Musab teyze oldun. Sen Ayşe teyze değil Musab teyzesin o zaman. O çocuğun da kim bilir nicelerini Allah'a kavuşturacak. Halka halka devam edecek. En başında da sen bulunduğun için bütün bunların sevaplarını Allah sana da yazacak. Pratik diniz biz. Dinimiz pratiktir. Yaşantımız pratiktir. Rabbimiz bizden pratik işler istiyor. Felsefe üzerinden din yok. Oho, edebiyatını yapmak yok bunun. Reklamını yapmak yok. Canlı örneklerimiz var. Kardeşler, her şeyden önce bu işe seçilmiş kimse eğer filan teyze tarladan gelirken tatile gelmiş torununa hem sırtında kazması hem de torununa hikaye anlatıyor. Yavrum şimdi gidip hemen abdest alacağız, namaz kılacağız, tamam mı diyor. He, götürüyor. Lavabo da yok. İneklerin su içtiği harkın başında ona bir abdest aldırıyor. Aman Allah'ım be, Muaz bin Cebel bu ya. Peygamber aleyhisselamın Yemen'e gönderdiği Muaz gibi bu. Pratik diniz biz. Dere kenarında abdestimizi alırız. Takunyamız olması, terliğimiz olması şart değil. Çıkarırız çorabımızı, çakılların üzerinde abdest alırız biz. Dinimiz pratiktir. Hocalığımız da pratik olmalı. Allah bizi yokuşa sürmedi. Biz kendi kendimiz rampa üretemeyiz.